Merhaba arkadaşlar, Android Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere TeamViewer uygulamasını tanıtacağım arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde uzaktaki cihazınızı bir bilgisayar veya bir telefon aracılığıyla kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, uygulamamızın linkini açıklamada vereceğim. Windows için ve Android için ayrı ayrı olarak linkleri vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bilgisayardan şu tabletimizi nasıl kontrol edebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarımıza TeamViewer programını yüklüyoruz. Ardından verdiğim linkten iki cihazımıza da yükledikten sonra şuradan TeamViewer uygulamasını açıyorum arkadaşlar. Kurulum falan Android cihazlarda gerektirmiyor fakat kurulum burada gerektiriyor. Zaten fazla bir zorluğu da yok arkadaşlar. Rahatlıkla kurarsınız. Ardından şimdi biz bu bilgisayardan e, tableti kontrol edeceğimiz için QuickSupport adlı bir uygulamamız var arkadaşlar. Bunu yüklememiz lazım. Buradan QuickSupport'u yükle diyorum ve ardından arkadaşlar bizi Play Store'a atıyor şu şekilde. Bu QuickSupport uygulaması e, uzaktan kontrolü izin veriyor arkadaşlar. E, bu Android cihazlarda tek geçerli. Mesela bilgisayarınızı kontrol edeceğiniz zaman QuickSupport adlı uygulamayı yüklemenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi biz dosyamız indiğinde tekrardan sizlerle olacağız. Evet arkadaşlar, şu anda uygulamamız indi. Buradan aç'a tıklıyorum. E, şu şekilde kaydırıyorum arkadaşlar. Tamamlandı diyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir kurulum yok. Ee, bunun için ücretsiz eklentimizi indirin diyorum arkadaşlar. Eklenti mevcut olduğu için şuradan iptale basıyorum. Ardından burada gördüğünüz gibi I D'miz gözüküyor arkadaşlar. Buradan şuraya I D'mizi yazalım. dört yüz altmış dört, sekiz yüz yirmi dokuz ve üç yüz doksan üç. Ardından Enter'a basıyorum arkadaşlar. Ee, şu şekilde ekrana bir izin ver yazısı geliyor. İzin vere basıyorum. Ve ardından arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda şimdi başla diyorum. Yüklemeye basıyoruz arkadaşlar. Ve şu anda bağlantı kuruluyor. Şu şekilde klavyemizi de kapatabilirsek. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizi tekrardan Play Store'a attı. Ee, bu arkadaşlar ekranın yansıtabilmesini sağlıyor. Her cihaz için farklıdır fakat Xiaomi cihazlar için bulunmamakta arkadaşlar. Birçok marka için var fakat. Şuradan Lenovo eklentisini yüklüyorum. Zaten bir megabaytlık bir şey arkadaşlar. Hemen yükleyelim. Bu uygulamayı yükledikten sonra ekranın buraya yansımasını sağlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bir uygulama falan da değil. Sadece bir eklenti. Şuradan kapatıyorum Play Store'u. QuickSupport'a tekrardan geliyorum. Ardından isterseniz bağlantımızı kesip tekrardan bağlanmayı deneyelim arkadaşlar. Bu şekilde uzaktan kontrol. Şimdi başla diyorum.
Ee, şu şekilde uygulamayı kapatıp şöyle tekrardan bağlantımı sağlayacağım arkadaşlar. Ee, yükledik zaten şeyi. Şu şekilde bağlantı diyorum. İzin ver diyoruz arkadaşlar. Başarılı bir şekilde bağlandı. Şu anda gördüğünüz gibi şurada kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten şu anda bağlı. Fakat arkadaşlar Android cihazınızın yani özelliklerine göre kasmalar da meydana gelecektir. Şu şekilde indirebiliyorum arkadaşlar. Şu ekrana geç yansıyabilir biraz. Ee, o bilgisayardan veya internetten de kaynaklı olabiliyor. Şu şekilde rahatlıkla kullanabiliyorum. Fakat dediğim yani dediğim gibi yani burada kasmalar olabilir. Fakat bunlar sorun olmaz bence arkadaşlar. Zaten yapacağınız işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Şu şekilde. İnternet hızınız iyiyse zaten hızlı da olacaktır arkadaşlar. Şimdi bilgisayardan tableti kontrol etmemiz bu şekildeydi. Şimdi tabletten bilgisayarı nasıl kontrol edebileceğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tabletten bilgisayarımızı kontrol etmemiz için dediğim gibi bilgisayara herhangi bir eklenti eklememize gerek yok. Şu şekilde TeamViewer uygulaması bizim işimizi görecek. Aynı şekilde Android cihazımıza da herhangi bir uygulama yüklemeyeceğiz TeamViewer haricinde. Şu şekilde şurada gördüğünüz bir kod var arkadaşlar. Şuraya şu I D'yi yazacağım. bir altı yüz doksan yedi yüz altmış yedi ve beş yüz yetmiş bir. Ardından bağlanıyoruz arkadaşlar. Şurada bir şifre istiyor. Ee, Z on beş N V ve arkadaşlar altı. Ardından tamam diyorum. Ee, ve şu anda devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi şurayı da kapatabiliriz. Ee, fakat arkadaşlar şurada şöyle bir sorun var. Böyle dokunarak kontroller biraz zor olabiliyor. Şuradan mouse'u da seçersek hatta devam et. Evet arkadaşlar, mesela şu anda böyle mouse'u kaydırmanız lazım. Gördüğünüz gibi ekran da hafif kayıyor. Şöyle küçültebiliyorsunuz ekranı. Mesela şurayı bir kapatalım. Şuraya bastım, şöyle kapattım. Şu alta da kapatalım hemen. Gördüğünüz gibi şu anda kullanıyorum fakat şurada gördüğünüz gibi mouse gecikmeli geliyor. Ama o bir sorun değil zaten. Biz buradan rahatlıkla kullanabiliyoruz. Mesela şöyle bu bilgisayar iki kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aşağı kaydırmak için de bir dakika, mesela şuradan Windows S S D şöyle seçtiğiniz zaman aşağı iki parmakla kaydırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun dışında buradan da gösterecek pek bir şey yok. Şu anda gördüğünüz gibi bilgisayarımıza bağlandık. Ee, bu arada işlemi hızlandırmak için kaliteyi falan düşürürseniz ve zaten arka planı yansıtmıyor. Bu da kasmayı ve donmayı engellemek içindir arkadaşlar. Şimdi Android cihazımızdan başka bir Android cihazımızı nasıl kontrol edebileceğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir Android cihazımızdan öbür Android cihazımızı kontrol edeceğiz. Fakat bu arada söylemek istediğim bir şey var. Biz bu cihazları yakından e, kontrol ediyoruz. Fakat bunu başka bir ülkede olsanız bile Türkiye'deki bir cihazı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun hakkında herhangi bir sorunuz olmasın kafanızda. Şimdi arkadaşlar mesela e, bu cihazdan bu cihazı kontrol edeceğim. Bu cihazımız Xiaomi olduğu için bu cihazı kontrol edemiyor, kontrol edemiyoruz maalesef arkadaşlar. Çünkü Quick Support desteklemiyor. Ardından arkadaşlar şimdi bu cihazımıza da TeamViewer'ı yükledik. Buradan e, bu cihazı kontrol edeceğimiz için e, Quick Support'u tekrardan açıyorum. Burada arkadaşlar I D'mizi belirtecek birazdan. dört yüz altmış dört, sekiz yüz yirmi dokuz ve üç yüz doksan üç. Evet arkadaşlar, ardından tamamlıyoruz. Ve burada izin vere basıyorum. Ardından tamam diyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde gördüğünüz gibi ekranımız buraya yansıdı. Şu an e, ekran boyutları orantılı olmadığı için arkadaşlar şu şekilde küçülterek ekranımız geldi. Mesela şuradan uygulamalara basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla kasma var. Bunun sebebi iki Android cihaz birbirine bağlanınca böyle oluyor genellikle arkadaşlar. Ve bu cihazımız da biraz kötü olduğu için ondan kaynaklı. Şu anda internette herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu şekilde yani uzaktan bir cihazınızı bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ee, herhangi bir sorun varsa onu düzeltebilirsiniz uzaktan bağlanarak. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım TeamViewer'ı nasıl kullanacağınızı anlamışsınızdır. Ee, anlamadıysanız yorumlarda sorularınızı belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.